100 beğeniden sonra bu bölümün devamı gelecek. Merhabalar, Çark serisinin yeni bir seriye başlıyoruz. Yani seri derken arkadaşlar geçen bölümü biliyorsunuz. Adamlar bize tokat attı. Andorra çıktı, çarkın da suçu var yani. Yeniden çeviriyoruz. Ben bu seriyi seviyorum. Şimdi çarkımıza geçiyoruz. Birader bak.
Makul bir şeyler söyle.
Bir büyük ülke ver lan. Aa, epeydir biz büyük ülkeyle oynamıyoruz değil mi? Hadi bir Amerika çek. Amerika. Amerika. Hadi oğlum. Muhammed oyunda. Bu ne lan?
Ne bileyim abi.
Eğer siz de Age of History 2 Game düzgün tanıt. Şu bir reklam yapacağım, düzgün tanıt. Eğer siz de Age of History 2 gameplaylerinden zevk alıyorsanız açıklamaya, sağ üstte yorumlara, ekrana, bilmem nerene koyduğum kanala gidip Age of History 2 videolarını izleyebilirsiniz. Tavsiye ediyor muyum? Etmesem reklamını yapar mıyım kardeşim? Muhammed Oyunda adlı kanalı açıklamaya koyuyorum. Age of History 2 ile alakalı bir sürü içerik bulabilirsiniz. Şimdi videoya geçelim. Düzgün çık. Hadi. Kolombiya. Güzel. Kolombiya'nın durumu güzel değil mi? Güzel. Güçlü. Oha. Güçlü ülke verdi lan. Hani 49. ama güçlü arkadaşlar. Başlarım dayı ben buna. Dayı ben bu ülkeye başlarım dayı.
İyi misin dayı?
Kolombiya şu anda Brezilya'yla çıksın var ya çarktan. Brezilya'yı alırım.
Lan. Alın lan bunu. Bundan bir bok olmaz ya.
Ben şimdi ülkeme yatırımlarımı yapacağım ve çarkı 100. turda çeviriyoruz. Andorra güçsüz olduğu için 200 tura kadar farmlamıştık. Ama şimdi Kolombiya gayet güzel. Çark beni şaşırttı.
Beni şaşırttın.
Şimdi ülkemizi güzel farmlayacağız 100 turda. Başkente bir ekonomik yatırımla başlayalım gençler. Şimdi biz askere basarız, sıkıntı yok ama. Güzel, manpower'ımız baya güzel artıyor. Tamam, biz bu dünya fethi geldi. Ülkemizin ekonomisiyle nüfusu aynı olsun. Anlaşıldığımı düşünüyorum. 2.229.000 nüfusumuz varken şöyle abi 60.000 ekonomi daha basar mısın? Bakalım bir neler oldu. Ekonomimizle nüfusumuz hemen hemen aynı. Bir de bir ada devleti veriyormuş. Oğlum tadından yenmez he. 100 tur oldu. Şimdi çarka geçelim. Bak ilk defa adam akıllı bir şey yaptın çark. İlk saldıracağımız ülkeyi çarkta görüyoruz. İyi başlattın, iyi devam ettir. Burundi. Adamın hası ya. Güzel. 93.000 kişilik bir ordumuz var. Çark zamanımız geldi. Şimdi hadi bakalım. Büyük bir ülkede gelebiliriz, sıkıntı yok. İlk defa kafamız rahat. Dominik Cumhuriyeti geldi. 3 yerden saldırıyorum. Ve Dominik'i de almaya başarıyoruz. Bu gazla bir çark daha çevirelim arkadaşlar. Dönder bakalım şimdi kime girelim. Bahamalar. Ama çark da şey diyor. Yani madem geldin Dominik'e geldin, gelmişken Bahamaları da al diyor. Baba Bahamalar bunlar değil mi? Belize ile müttefik. İnan umurumda değil. Promosyon olarak seni bana verdiler. Asimile işlemlerimiz açık mı hocam? Asimile işlemlerimiz açık. Şimdi 300. turda bir ülkeye savaş ilan edeceğim.
Babalar 967 manpower'ımız var. Yani bu ne demek? 9000 asker basabilirsin kardeşim. Gel buyur demek. Şimdi ama şöyle bir sıkıntımız var. Ben diyelim burada çarkı çevirdim, Brezilya çıktı. Brezilya'ya tak diye savaşımı ilan ettim. Tak diye savaşımı ilan edince adam bir anda bana buradan girerse ben kapitüle olursam kafanızı koparırım. Tur 300 çarka geçiyoruz. Çark. Hadi oğlum. Büyük bir ülke ver. Güzel bir savaş izleyelim. Küçük ülke gelirse 10 tur sonra tekrar şey yapacağım. İran. Güzel. İran. Vaa, güzel güzel. Çarkın bu tercihine saygımızı duyuyoruz. İran ülkesine savaşımızı ilan edelim. İran yaşıyor mu hocam? İran yaşıyor ve dünyanın 20. gücü. Bayağı da güzel ekonomisi var ve nüfusu var. İran'a savaşımı ilan edeceğim. Yalnız Türkiye ile ilişkim artı 2. İran'a savaşımı ilan edeceğim. Türkiye ile ilişkim eksi 3'e düştü. Adamlar seviyor çünkü birbirini. Hindistan'la falan savaşırsam sıkıntı. Hindistan'la bir 200 tur saldırmazlık paktı yapacağım. Şimdi İrancım sana gireceğiz ama bizim ordularımız şöyle bir Doğu Akdeniz'e doğru bir gitsin bakalım. Ordumuz Doğu Akdeniz'e doğru bir gitsin. Şöyle bir haşmet görsünler. Aslında Doğu Akdeniz'den ziyade bizim ordumuz neden diğer denize gitmiyor ki? Ben şimdi askeri geçiş alırım falan diye düşündüm de. Orada birkaç devletten askeri erişim almamız gerekecek. Ondan dolayı ben şöyle bir... Lan dur. Şöyle. Bakalım İran bizi çıkartma falan atacak mı? Bizim ordumuz oraya kadar gidene kadar bir 15 tur falan geçer. Şurada da bir asker basımı yapacağız. Meksika her an girebilir mesela. Meksika'ya karşı da bir defans yapmamız lazım olabilir. Paramız var. O yüzden askeri bakım şeylerini hiç düşünmeyeceğim. Şöyle Brezilya sınırında biraz asker basacağız. Ordumuz gitti mi abi? Yerine ulaştı mı? Ulaştı. Kanka şimdi şöyle diyeceğim ben. Sana çıkartma usulüyle bir şey mi uygulayayım? Hadi çıkartma yapalım bakayım, deneyelim. Çıkartma başarılı olacak mı? İki tane çıkartma. Ordun nerede kardeş? Otomatik planı açayım ben bakalım. Otomatik plan ne yapacak? Çıkartma yiyor muyuz? Baba dur şimdi, sen onları hareket ettirme. Otomatik plan düşürüyor musun İran'ı? Ananı satayım. Gördünüz mü lan? İran bizi yok etti. Babacım İran bizi yok etti. Değişti. Karadan ilerleyeceksin abi. Çıkartmalar bu modda çok zor. Çıkartmalar bu modda aşırı zor. İran savaşımızı bitirelim ya. Yani İran çıkartmaya geliyor musun kardeşim? Hayvan gibi ordu bastı bu. 5 milyon 200 bin nüfusu vardı. Hala 5 milyon 200 bin abi sen orduyu neyle basıyorsun?
Abi ben anlamadım.
Birader hala abone olmadıysan bir aboneliğinizi alırız. Bak normalde %80'den fazla abone olmamış. Onu geçtim. Seri videolarını izleyenlerin %55'inden fazlası da abone olmamış. Ulan bari seriyi takip ediyorsunuz, abone olun be kardeşim, yapmayın günahtır be güzel kardeşim. Karadeniz'e geldiniz mi beyler, geldiniz. Bak şimdi Rusya. Güzel bir para vereceğim, savaşçısın kabul edersin biliyorum.
Tamam, hallediyorum hemen abi.
Kanka bak 3 milyon 700 bin. Tamam. Buradan şu sınıra atlayıp Kazakistan'dan askeri erişim isteyeceğim. Büyük ihtimal vermeyecek. Ne dersem tam tersi çıkıyor ya. Ya yapma bunu bana ya. Kim abi bu? Rusya kanka. Ne oldu sana şimdi? Anlaşmayı bozdunuz, ben dolandırıldım. Kanka ben şuraya çıkmam lazım benim. Heh. Kaynağım fullenmiş. Babacım bir sınırda bir asker daha basar mısın? Oha. <laughs> Lan oğlum İran'ın burada ordusunu bulduk. 59 bin. Türkmenistan kanka. Bir şey deneyeceğim. Versene bir askeri iş. Bak şimdi arkadaşlar izleyin. Lıp.
Lıp. Lıp. Yılan gibi, yılan gibi. Şşş. Sessiz olun. Sessiz olun. Adamın kaynağı bitmiş, susun. 59 binlik kişiyi kestik. Şşş. Sakin, sakin İran. Hiçbir şey yok, hiçbir şey yok oğlum.
Allah beni bir kuş edecek, senin yakınına konacağım. Sana bir tokatacağım, o burnunu sıkacağım senin.
İran. Yok yok, hiçbir şey yok. Sinirlenme. İşgal topraklarında ordu basabiliyorum. Aha. İran'ı adeta şeytani bir plan. Adam ordu getirdi. Sıkıntı yok. Şimdi kanka ayağını denk al. Ben buraları aldım. 100.000 kişi ha. Elemana bak sen ya. Kanka. Arkadaşlar and içtim. Videoyu öyle bir hızlandıracağım ki bakın 500.000 kişilik ordu. 500.000 kişilik ordu. İran'ı yenmeye and içtim. Tamam, kesin sıkıntı yok. Oğlum mal mısın lan? Heh tamam. 500.000 kişilik ordu istiyorum. Bunun için çok çalışacağız. Evet, bayağıdır uğraşıyorum. Hızlandırmada, hayvan gibi hızlandırmada gördünüz. Abi ekonomimiz artık bu kadar kaldırıyor. 320.000 kişilik Kolombiya ordusu bu savaşa hazırlandığımız için bir hayli devletimiz yıprandı. Şöyle göstereyim. Nüfusumuz 2.963.000'e gerilerken ekonomimiz 2.400.000'e geriledi ve ülkemizin dünyadaki sıralaması 38'e kadar düştü. Normalde 19'larda falandık. G20'ye girmiştik fakat şimdi bu sefer harbili bir savaş. İran'a harbili gireceğim. Bu da başarısız olursa yani İran'a helal olsun abi. Güzel ilerliyoruz şu anda arkadaşlar. Orduya alım işlemlerine gerek yok ama yine de aldım. Beni biliyorsunuz, aç gözlüyüm. İran bunu da karşılama lütfen. Azerbaycan asimile işlemlerini yaparken hayvan gibi para harcayacak. O da biraz sıkıntı ama sıkıntı yok. Şimdi toparlarız. Evet, bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Hoşça kalın. Nasıl bir hoşça kalın bu?